Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. F C yirmi altı futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda teknik direktör kariyerinde lig nasıl özelleştirilir, ligdeki kulüpler, takımlar nasıl yer değişir, nasıl kendimize göre bir özelleştirme yapabiliriz, buna bakış atacağız. Bunun için canlı başlangıç noktalarını seçmiyoruz. Yepyeni sezonu seçiyoruz. Burada olmuyor. Yepyeni sezon diyoruz. Mevcut kadroları kullan. Fark etmez hangisini istiyorsanız, bunu tamamen size kalmış. Takım değiştir diyoruz. Bunu ilerle derseniz söylediğimiz olmaz. O yüzden takımı değiştireceksiniz ki takımları değiştirelim. İlerle derseniz hangi takımı seçmişseniz mesela Gençler Birliği ile yola devam edersiniz. O yüzden takımı değiştir diyoruz. Kulüp oluştur diyebildiğiniz gibi özgün kulüp de diyebilirsiniz ama şu kulüp oluştur olayı, kulüp nasıl oluşturulur videomuzda belirttiğimiz gibi çok saç baş yoldurucu, çok saçma sapan bir bozuklukta olduğu için bunu çok önermem. Yani burada işin içinden çıkamayabilirsiniz. O yüzden özgün kulüplü tavsiye ederim. Yani bunda da olur ama bu sizi çok yorar. Ki o videomuzu seyretmediyseniz mutlaka kulüp nasıl oluşturulur videomuzu seyredin ve o sorun nasıl çözülür ve de o sorunun ne olduğunu şöyle bir bakış atın oyun severler. Özgün kulüp diyoruz. Hangi takımı seçeceğimizi soruyor ama işte işin püf noktası da ilerle demeden altta yazdığı gibi takımı değiştir dediğinizde buradan kulübü değiştiriyoruz. Şimdi hangi ligi değiştirmek, manipüle etmek, farklı bir hale getirmek istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Mesela İngiltere olur, Türkiye olur, Arabistan olur, Romanya olur, Portekiz olur, Polonya olur. Bunu seçerken şuna dikkat edin. Hangi ligi seçiyorsanız Şampiyonlar Ligi'dir, Güney Amerika Kupası'dır, Asya Kupası'dır, onu etkilenecektir. Yani o formatı da almış oluyorsunuz. Diyelim ki Romanya, yani Suudi Arabistan'ı seçerseniz, burayı özelleştirirseniz o zaman Şampiyonlar Ligi'dir, işte Kupa ikidir, Kupa üçtür, katılamazsınız. Türkiye'den seçerseniz katılabilirsiniz. Çin'den yaparsanız Asya turnuvalarına katılırsınız. İşte İngiltere'dir, İrlanda'dır, bunlar Avrupa'yı kapsıyor. Yani Arjantin'i seçerseniz, gelelim orayı da gösterelim. Mesela Amerika'dan ya da Arjantin'dense Amerika Kupası'na katılırsınız. Dolayısıyla hangisini özelleştirecekseniz o formatı birebir alınacağını da unutmayın. Avustralya'da ise yine Asya'ya gelirsiniz. Diyelim ki biz bunu kolaylık olması açısından yine Türkiye üzerinden örneklendirelim. Çıkartmak istediğiniz takım ne ise, yani bu ligde ben Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi istemiyorum, başka kulüpler istiyorum da diyebilirsiniz. Veyahut onlarla birlikte daha böyle zorlayıcı bir kariyer mod olsun diyorsanız takımın üstüne gelip üçgene basıyorsunuz. Üçgene bastıktan sonra çıkan menüde de istediğiniz ülkenin Diyelim ki Fransa'da istediğiniz ligdeki bir takımı yer değiştirmek suretiyle özelleştirme yapabiliyoruz oyun severler. Diyelim ki Lyon'u aldık. Değiştirdik. Mesela Samsunspor denk geldi. Bastık. Diyelim ki bu sefer nerede? Hollanda'dan biraz daha hani değişik olsun. Romanya. Hadi Arabistan'dan. Arabistan'dan bir takım. Ronaldo'nun takım neydi? Şu muydu? Yok. Nerede o? Buydu. O, o geldi. İşte Alanyaspor'u değiştirdik. Şöyle rastgele basalım. İngiltere'den Burnley geldi. Eyüpspor'un bir onu atalım şöyle. O rastgeleymiş gibi. Hatta dur bakalım. İspanya'dan bu geldi. İsmini okuyamadığımız kulüp. <laughs> Bu şekilde tüm takımları karma bir lig oluşturabileceğiniz gibi de kafanıza göre bir iki tane kulübün yerini değiştirerek de yapabilirsiniz. Hayal gücünüz nasıl ise o şekilde buraya takımları sıralayabilirsiniz. Sıralama işlemi bittikten sonra oynatmak istediğiniz takımı, çünkü kariyer modu olduğu için bir takım seçebiliyoruz. Gelerek basıyorsun. Bu takımın menajerliğini almış oluyorsun. Buradan da çeşitli ayarları yaparak, ki bununla ilgili ayarlarla ilgili videomuzu da öneririz. Onlar da bir göz atın. İlerle diyorsun. Kayıt işlemlerini bitirdikten sonra işte nereye kaydedilir, nasıl yapılır dedikten sonra oyunun açılışı başlamış oluyor.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diye.
Teknik direktörlük kariyerini bu şekilde başlatıyor ve de şuradan ofisten gelelim. Bakalım. Fantezi ligimizi oluşturmuş oluyoruz. Gördüğü üzere Trendyol Süper Lig'deki takımları değiştirerek kendimize göre farklı bir lig oluşturduk. Bunu dünyadaki herhangi bir lige uygulayabilirsiniz. Herhangi bir, bir takımı eşleştirip koyabilirsiniz. Nasıl bir lig yapmak istiyorsanız şu geçen senelerde popüler olan Avrupa Ligi'ni oluşturabilirsiniz. En güçlü takımlar, yani reytingleri en yüksek takımları olup koyabilirsiniz. Eğer ki mesela buradaki sayılar çok yüksek geliyorsa on sekiz takım, daha düşük olanları seçebilirsiniz. Fakat burada ligin formatını değiştiremiyoruz. Yani Trendyol Süper Lig formatı, eşleştirmesi, fikstürü ne ise onu değiştiremiyoruz. Mesela İskoçya'nın farklı, Galler'inki farklı. Dolayısıyla da onu bilmeniz lazım. Eğer ki aşina olmadığınız bir lig seçiyor, seçtiğinizde de farklı bir formatla karşılaşırsanız da aa, bu ne lan böyle demeyin. Format ve kural çerçevesi içerisinde dünyadaki kulüpleri yapabiliyoruz. Çıkalım. Evet oyun severler, bu şekilde de teknik direktör kariyerinde fantazi futbol nasıl yapılır görmüş olduk. Devam videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.
<laughs>